Sever misiniz?
Kiraz Hanım, Somer'in babaannesi. Bunun bir marmeladını yapardı. Nasıl güzel olurdu anlatamam. Bir keresinde bir kavanoz sıcak marmeladı bitirmiştim. Ha tabii. Sonra dayağımı da yedim. Oğluna yapıyormuş. Sonra da ben ağzıma bile sürmedim. Hamileliğimde canım nasıl istedi anlatamam sana. Bir bakalım Somer'in en çok sevdiği tatlı ne oldu? Ne? Kiraz Hanım bundan böyle ona kazanlarla yapardı. Rahmetli olunca da Somer benden istedi. Kaç kere denediysem bir kere bile tutturamadım tadını. İnsanın çocuğu kendisinden bir şey istediğinde yapamayınca anne kendini eksik hissediyor işte.
Öyle düşünmeyin. Somer size gönül koymaz.
Hmm. Çocuğun olduğunda göreceğim ben seni. Burada dolmuş durakları nerede?
Hemen şurada. Nereye gittiğimizi hala söylemeyecek misiniz?
Yürü yürü gidiyoruz. Bura.
Evet.
Ne oluyor? Bir durun ya. Aa, yavaş. Aa, ya bir... Aa, aa, ya bir durun. Be, aa, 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 aa. Bu ne be?
Şuradan da iki kişi alır mısınız?
Aa! Ay! Aa! Yavaş oğlum. Aa! Tövbe tövbe.
Gel teyze, otur.
Münasebetsiz. Teyzeymiş. Kalk hadi kalk. Kalk, kalk oradan. Geç, geç otur kızım sen. Otur yavrum. Otur, otur hadi. Geç yalnız. Ne kadar sürecek bu işkence?
Hanımefendi iner misiniz artık?
İneceğim beyefendi de önümde on kişi var izin verirlerse. Ya çekil. Ay ya çok bunaldım. Çekil, çekil, çekil. Aa! Ay. Hayret bir şey ya. Yığmışlar kapının önüne. İlle çekil diyeceğiz yani. Allah'ım ya Rabbim. Gel şurada karşıya geçeceğiz. Gel gel.
E taksiyle gelseydik keşke.
Sen bana laf mı çarpıyorsun? Yok da o kadar nakit üstümde.
Rüçhan Hanım size niye laf çarpayım? Ben de vardı o kadar.
Bak hala küçümsüyor beni. Yürü. Dediğim gibi bir ay sonra gelip alırım sizden.
Tamam Rüçhan Hanım, siz nasıl isterseniz.
Gördün mü bak. Hala bir itibarım var.
Buyurun Rüçhan Hanım, anlaştığımız gibi.
Tamam, teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Hadi. Al bakalım şunu.
Niye bana veriyorsunuz?
Git o kadına haddini bildir, borcunu öde.
E, yok olur mu öyle şey? Ben bunu kabul edemem Rüçhan Hanım.
Gurur, safi gurur. Türkan, seni ortaklığa ben mecbur bıraktım. İzin ver, telafisini de ben yapayım. Al. Tek kelime bile duymak istemiyorum.
Tamam, kabul ediyorum ama bir şartla. Borç olarak alıyorum. Sonradan ödeyeceğim.
Tamam tamam tamam. Ha, yalnız ben dolmuşla dönmem eve. Taksiye binelim.
<laughs> Bence de.
Sen o kadının orada iner, işlerini halledersin. Ben devam ederim.
Olur.
Taksi.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.